Çözüm sürecinden rahatsız olanlar, Batman'a barışın, huzurun gelmesinden rahatsız olanlar var. Türkiye'ye aynı dille, aynı üslupla konuşamayanlar, Türkiye'yi bir bütün olarak kucaklayamayanlar işte bu süreçten rahatsız oluyorlar. Kardeşlerim, işte B D P gerilimi siyaset tarzı yaptığı için, silahların gölgesinde siyaset yapmaya alıştığı için işte bu süreçten rahatsız oluyor. Şimdi elinden istismar araçları kayıp gidiyor. Gençlerin yaşıyor olması, kanın durması, gözyaşının durması, yoksulluğun sona ermesi B D P'nin elindeki istismar aracını alıyor ve B D P bundan rahatsız oluyor. Kardeşlerim, doğrusu ben, değerli kardeşlerim, doğrusu ben şu Batman'ın sokaklarından gelirken buraları böyle bozuk, çamur içinde, böyle adeta kanallar halinde bu sokakların bu denli bozuk olduğunu görünce dedim ki ya burada hangi belediye var? Dediler ki burada B D P belediyesi var. E daha önce de onlar vardı. Tamam da belediyenin işi bu ara sokakları yapıp düzeltmek değil mi? Şurada şehrin içinden geçen bu güzel yolları kim yaptı? Biz yaptık. Ne kadar ana arter varsa bu güzellikleri şu güzel Batman'ımıza kim kazandırdı? Kardeşlerim, üniversiteyi kim kazandırdı? Devlet hastanesini kim kazandırdı? Batman Havalimanı'nı kim kazandırdı? Okullarımızın sayısı artıyor, bunları kim kazandırdı? Kardeşlerim, bizden önce buralarda olanlar niçin Batman'ın yüzüne bakmıyordu da biz baktık? Ah kardeşlerim, biz size sevdalıyız. Biz size aşığız. Biz dertliyiz, dertli. Kardeşlerim, biz yola çıkarken bir şey söyledik. Ne dedik? Tek millet dedik. Tek millet, Kardeşlerim, burada ne var? Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Zazasıyla, velhasıl otuz altı etnik unsurla. Ben hepinizi seviyorum. Ama ben kardeşim Türk'ü Türk olduğu için sevmiyorum. Kürdü Kürt olduğu için sevmiyorum. Arabı Arap olduğu için sevmiyorum. Beni yaradan Allah onları da yarattığı için seviyorum. Kardeşlerim, biz hiçbir zaman bir etnik unsurun partisi olmadık. yetmiş yedi milyonun partisi olduk. Biz sizlere efendi olmaya gelmedik. Biz sizlere hizmetkar olmaya geldik. Bizim farkımız bu. Kardeşlerim, çıkıyor B D P diyor ki biz Kürtlerin temsilcisiyiz. Hadi canım sen de ya. Sen Kürt kardeşlerimin temsilcisisin de onlar adına ne yaptın bugüne kadar? Ne yaptın? Elinde silahla dağlarda dolaşmaktan başka ne yaptınız? Ailelerden yavrularımızı dağlara kaçırmaktan başka ne yaptınız? Kardeşlerim, barış elde silahla olmaz. Barış kavli leyin ile olur. Tatlı dille olur. Hizmetle olur. İşte biz sizi seviyoruz. İşte barışın temsilcileri burada. Bu ülkede barışın teminatı biziz. Onun için bu reformları yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Şimdi benim şu anda altmış kadar Kürt kardeşim milletvekili AK Parti'de. E beş tane bakanım var Kürt. Ayrım yok. Hepsi var bizde. Ayrım yok. Şimdi az önce Mehmet Şimşek kardeşimi dinlediniz. Öyle mi? O da Kürt. İçinizden biri. Bak buradan çıkmış. Mehmet on bir miydi? on bir kardeş misiniz siz? dokuz. Maşallah dokuz kardeş. Ben en az üç dedim. Ama Mehmet'in babası maşallah dokuz tane. Tabii o tabii anacı anası tabii bütün mesele. Analar analar. Onlar dokuz kardeşi aldı, büyüttü, yetiştirdi. Onlar da okudular ve şu anda hem Türkiye'ye hem Batman'a Mehmet kardeşim hizmet veriyor. Öyle mi? E şimdi değerli kardeşlerim, el ele vereceğiz. Omuz omuza vereceğiz. otuz Mart'ta da diyorum Batman'ın yerel kaderini değiştireceğiz.
on altı gün var. on altı gün. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. on altı gün gece gündüz demeden kapı kapı dolaşmaya var mıyız? on altı gün kapı kapı dolaşmaya hanım kardeşlerim var mıyız? Bu işi var ya siz bitireceksiniz siz. Hanımlar, bu işi siz bitireceksiniz evvelallah. Bakınız, M H P şehit cenazelerini istismar ediyor. C H P'yi zaten hiç konuşmama gerek yok. Nerede olduğunu, ne düşündüğünü, siyasetinin, vizyonunun ne olduğunu kendileri bile bilmiyor. Kardeşlerim, Hakkari'de bir başka, Edirne'de bir başka. Akşam başka, sabah başka. Kardeşlerim, ama şimdi son zamanlarda bir gelişme var biliyorsunuz. Şimdi artık Pensilvanya'dan kasetler geliyor. Ve bu kasetlerle işi götürmeye çalışıyor. Biliyorsunuz değil mi? Pensilvanya'nın burada da temsilcileri var mı? Sizin de kapılarınızı çaldılar mı? Ablalar falan geliyor mu size de? Gereğini yapıyor musunuz? Aman ha, aman ha, bunlara gereken dersi vermeniz lazım. Hangi yüzle buraya geliyorsunuz demeniz lazım. Senin hocan, senin hocan benim başımı açmak için fetva veren hocadır. Defol deyin bunlara. Bunlara gereken dersi kapıya geldiğinde vermeniz lazım. Hangi yüzle buraya geliyorsunuz? Kardeşlerim, ha bu arada bir şey söyleyeyim. Bakınız, seçimde bunlar sizi yanıltabilir. Başka oyunlar oynarlar. Oy pusulası üzerinde AK Parti'nin sütununa oyu vururken oraya Esma yazında diyebilirler. Sakın bu oyuna gelmeyin. En ufak bir yazı olmayacak. Sadece mühür. Verilen mühürü, evet mührünü AK Parti'nin altına basacağız, o kadar.
Çünkü bunlarda takiye var. Bunlarda yalan var. Bunlarda iftira var. Bunlarda fitne var. Bunlarda fesat var. Kardeşlerim, bu oyunu hep beraber bozuyoruz. Ya söylediği lafa bak. Sevgili peygamberimizi Miraç'tan indiriyor, kamyonete bindiriyor ve onunla beraber yürüyorlar. Şu hale bak ya. Şu hale bak. Kalmadı. Başka ne var? Söyleyeyim. Ne diyor? Savaşay söyleşi yapıyor bununla. Söyleşi yapıyor. Ne diyor? Diyor ki Hazreti Cebrail diyor inse, parti kursa ben ona da oy vermem diyor. Ya bir dakika.